Hepinize merhabalar arkadaşlar. Yeni bir seriyle karşınızdayım. Arkadaşlar e, NONOLİVE üzerinden dolandırıcı serisi yaptım arkadaşlar. Dolandırıcılara bakacağız arkadaşlar. Bakın yayınlarda ne yapıyorlar. Gelene dokuz yüz elli taş vallahi diye bir yayın açmışlar. Ben bu yayına gireceğim.
İyi hadi hazır verelim bari ya. Az oynayasım geldi, sıkıldım.
Evet arkadaşlar bakalım.
Coins atın.
Ver bakayım.
Coins atana bir milyon T L.
Ver bakayım dokuz yüz elli taşı diyeceğim.
Berat çok velet bana diyorsun da velet velet laflarınla veletlik taslama bana. Velet kombası yaparım sana.
Ver bakayım dokuz yüz elli taşı dedim. Dolandırıcı yazacağım. Evet, dolandırıcı yazdım.
Yürü git lan. Yürü git buradan. Gözüm görmesin seni.
Bakalım.
Ho abi ya yanlış atladım.
Tam bir dolandırıcı arkadaşlar bu.
Yalnız Yıldız. Git baban abiye göster.
Tam bir dolandırıcı.
O babam abi.
Gelene dokuz yüz elli taş diyor.
Babam abileri babam abi oluyor ya. Ben sana ne kombosu yaparım biliyor musun? Kod ver lan.
Arkadaşlar bundan çıkıyorum şimdi bunun yanı, yayınından.
Caz yapma.
Başka bir yayına bakacağım. Evet arkadaşlar bakalım. Başka sahtekar. Geri hesabınıza iki bin taş alacağım. Bu yalancıya bakalım. E-mail istiyor arkadaşlar bu.
İyi tamam evet. Ay. Goist.
Hemen hesap çalma yazacağım dolandırıcı.
Git. Ya, kapıyı kapat. Ya Allah'ım yazmayacağım. Bırakın beni. Hayır ya Allah'ım ya.
Hesap çalma dolandırıcı yazdım.
Büyük yazmam lazım bunu. Ve
Hesap çalıyor arkadaşlar.
let dört sekiz.
Görüyor musunuz arkadaşlar, hesap çalıyor.
Tamam Guys çabuk ya söyle.
Vermeyin vermeyin oğlum.
Aa bu ben mi?
Hemen vermeyin hesaplarımızı yazacağım.
Abi hadi bir e-posta daha verin.
Arkadaşlar dolandırıcı bu ya. Tam bir dolandırıcı.
Hadi çabuk ol. Tay ya tayya tayya rar rarzu.
Ben bunu niye takip ettim ya?
Çabuk. Gam aycam.
Dolandırıcı. Sil
Çabuk.
o
Arzu ver çabuk, ver ver ver.
hesapları yazdım.
Çabuk ver, doğru kodu ver, yoksa e, beni banlayacaklar. Ay, e, engelleyecekler, ne bir şeyler yapacaklar.
Arkadaşlar tam bir dolandırıcı bu ya.
Nasıl videodasın?
Tam bir dolandırıcı.
Beni bırak. Tamam Arzu.
Dolandırıcı ya.
Çabuk çabuk Arzu. Ay, sıfır dokuz bir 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 sıfır.
Dolandırıcıya bak.
Ben kaç tane bir?
Bir sürü hesap çalıyor ya.
Ee, he tamam yazayım. Yanlış. Bir tane daha ver. Arzu. Bir tane daha ver. Ne kadar kod varsa ver onları.
Çalma şu hesapları yazacağım.
Hepsini deneyeceğiz. Kod kod. Ben kod istiyorum. Arzu ben bir tek kod istiyorum hadi.
Çalma şu hesapları dedim. Arkadaşlar. Bakalım ne diyecek. Tam bir dolandırıcı arkadaşlar bu. Başka bir yayına geçiyorum. Hemen şu yayını kapatayım arkadaşlar. Bunu kapatıyorum. Başka yayın arkadaşlar. Ee, üç yüz altmış taş alıyorum. Yalancıya bak. Hemen bunun yayınına giriyorum. Hemen yine biraz internetim yavaş. Hemen hesapları sil diyorum. Hesapları sil dolandırıcı yazıyorum. Hesapları sil dolandırıcı yazdım.
Tamam ver.
Arkadaşlar.
Dur lan. on yedi.
Hesapları sil yazdım arkadaşlar.
Ki.
Dolandırıcıya bir de.
Ulan çıktı.
Benim mesajımı gördü.
Bokura.
Şikayet ederim yazacağım. Sil. Sil. Hesapları. Evet arkadaşlar, sil hesapları yazdım.
Aa doğru çıktı. Ben yalan sanmıştım. Şikayet ettim.
Evet arkadaşlar, bakıyor yani benim yazdığıma. Şu an. Evet arkadaşlar. Bundan da çıkıyorum.
Kod geldi. Git Baran. Yok lan.
Evet arkadaşlar, video bir videonun sonuna daha geldim. Arkadaşlar bu tür videoların gelmesini istiyorsanız ee, e, yüz like istiyorum arkadaşlar. Hepinize görüşürüz.